Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kamera arkasında Damla var.
Damla Hanım var.
Evet.
Bugün sizinle birlikte babamın kölesi olacağız.
Sizinle birlikte mi o?
O, annemle birlikte çıkardım.
Tamam, herkes köle olsun, gel buyurun gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Ben, ben kralım, bunlar da benim kölelerim.
Nasıl kral? Böyle kral mı olur?
Anne yandı bu.
Bu fakir kral.
Aslında böyle köleler mi olur yani?
<laughs> Bu fakir kral.
Evet.
Fakir kral köleler oynayacağız. <laughs>
<laughs>
Evet yandınız.
Ben sen hani prensesimdin, ne ara köle yaptın beni?
Değil mi?
Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle.
Ben hala prensesiyim.
Ben de kraliçesiydim bunu.
Evet.
Ben hala prensesiyim babam.
Ha, o, onlar gerçek hayatta. Siz prensesimsiniz.
Aynen.
Annen kraliçem. O ayrı.
Hı.
Bu oyun.
Sen de kralımız değilsin. <laughs>
Ben de bunların kralı değilim zaten.
Neyse.
Neyse oyuna başlayalım arkadaşlar.
Evet, oyuna geçiyoruz. Kral olarak ben bir çökeyim.
Gelelim yoğurdun faydalarına.
Ablam oturuyor ama.
Kalk. Psikole. Dikil.
Ne istersiniz, emredersiniz kralım.
Ee, şimdi çökün olduğunuz yere. Dizleriniz üstüne çökün bakayım.
Tamam.
Evet. Çoraplarımı çıkarın.
Abo!
Çoraplarımı çıkarın dedim. Koklayın demedim. Psikoloji.
Eldiven yok mu?
Çorabımı çıkarın. Düzgün tutun. Düzgün. Evet. Çıkarın.
Baba çoraplar nereye kadar?
Şurama kadar geliyor. Annemin çoraplarını giymiştim.
Aa çorabın nerede? Ha, takmış.
Annemin çorabını giydim. Çıkar. Sen de çıkar. Al onu. Al onu. Al onu başın üstüne koy.
Saçmalama.
Başın üstüne koy. Başın üstüne koy dedim ben sana. Sen de başın üstüne koy. Başın üstüne şu düzgün bir...
Başın üstüne koyuyorum.
Kral. Kralım ben kral. Başın üstüne koy bakayım. Şöyle düzgün koy. Getir buraya.
Allah'ım kafamı on kere şampuanlayacağım.
Şöyle.
<laughs>
He.
On kere Allah şampuanlayacağım.
Şimdi ayaklarımı yıkayın.
O şampuan yetmez ki.
Şunu sen yıka, bunu da sen yıka. Getirin sularımı. Kafanızdaki çoraplarım düşmesin yalnız. Getirin.
Sen görürsün ama.
Ha, tamam.
Evet.
Aa, bunlar da mı yapacağız?
Ayağını mı çitileyeceğiz?
Tut ayağımı, sen çok konuşuyorsun. Tut. Tut ayağımı. Öp bakayım. Önce öp.
Ay!
Şimdi yıka.
Ben kölelikten asla. Ben kölelikten azat olmak istiyorum.
Oo!
Bittim arkadaşlar.
Abo!
Ben ben daha...
Tut. Bu da çok konuştu değil mi arkadaşlar?
Buz gibi.
Sen de çok konuştun. Öp bakayım ayağımı.
Anne niye, anne niye sıcak su koymadın anne?
Yok.
Öpmezsen yaladırım ayağımı.
Saçmalama be!
Üçe kadar sayıyorum. Öp. Öp.
Öp diyorum.
Koca, kocişin ayağını öpsene.
Bir. İki.
Öp öp çabuk öp.
Üç demeden öp yoksa yalatırım. <laughs> Az getirin bakayım suları ya. Çok uzakta kalmışsınız.
Ayağı kısa ya ondan.
Evet.
<laughs>
Getir sen de şunu. Getir. Düşürme çorabını suya.
Ay.
Getir.
Anne niye sıcak su koymadın?
Kır, ne yapacağım deli sen?
Düzgün konuşun kralın yanında.
Seniyle.
Güzelce yıka, güzelce yıka.
Senin mi ayağın yıkanıyor da soğuk sıcak?
Ovala, ovala. Ovala.
Yakardık ayaklarını.
Ovala, oo, biri suyun biri ılık, biri soğuk.
Ana!
Ovala, ayağım biri dondu, biri yanıyor.
O zaman değiştirelim.
Ayaklarımı değiştirin.
Evet.
İyi yıka.
Ay.
Oh, vallahi var ya bu kral köle çok iyi.
<laughs>
Baba öncesinde
Buraya
Tamam yeter.
köle olmuştun ama.
İçimde
Hani sen havlunda mı yok?
Havlu yok. Havlu yok.
var.
Hani?
<laughs>
Olmaz.
Evet, çok güzel fikir.
Olmaz. Üst, vallahi bak. Saçınıza sürerim.
Evet. Kokusu gitmiyor elimden. Elimi çamaşır suyuyla yıkayacağım.
Arkadaşlar üç gün gezdim, çorabı çıkartmadım üç gün. Sil kazanı.
Baba ya, ya kazağıma yazık ya.
Kazan. Havlu getireydiniz.
İyi.
Evde havlu yok arkadaşlar.
Ee, çok kaldırın bakayım suları götürün.
Abo ayağının kirleri buraya çıkmış. <laughs>
<laughs> Kaldırın suları götürün. Evet arkadaşlar.
Yok ya, öyle bir şey yok.
Yapacağım.
Anne yapma.
Şimdi ben bir liste yapmıştım kendime gündüzden.
Oo, notlanmış.
<laughs>
Gündüzden bir de.
Ee, ne yapayım şimdi size?
Tamam, şunları alabilir miyiz artık?
Onları ağzınıza tutun, yaşasın kralım deyin.
Saçmalama be!
<laughs> Krala nasıl vuruyorsun?
Nasıl kral bu böyle?
Aç ağzını. Aç.
Ben mi vurdum? O vurdu.
Ay! Ben, ben, ben öyle bir şey yapmıyorum ya.
Aç. Ben kral değil miyim arkadaş? Ben fark etmez, sen de
Ben mi vurdum? Sana annem vurdu.
Ya Ferit böyle bir şey olabilir mi ya?
kral.
Ne demek sen?
Onu izleyicilerimiz çok istemiş. Aç bakayım. Onları kıramazsınız. Aç. Aç hepsini ve koymayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Böyle bir şey.
Aç tut.
Iy midem bulandı.
Ya hayır.
Diş, dişlerinle tut. Aç.
<laughs> Ama baba annem, annem bence kaşını nasıl sokuyorsun?
Aç. İkiniz de, ikinize de yapacağım bunu.
Tamam ben kendim sokayım.
Tamam. Sen de ağzını tut, al, al çorabı. Çabuk diyorum size ya. Düzgün alın. Düzgün düzgün öyle değil. Düzgün düzgün. Düzgün alın ya. Aç aç ağzını. He. Aç ağzını.
Ya hayır be.
Ya.
Sen beni öldürmeye mi yetiştin? Hayır istemiyorum.
Tutun. Tutun.
Anam kızım ölecek. Canım kendin geçti.
Ya ko köle çok köle bulurum ben yine. Tut.
Dur dur.
Tamam. Hep.
Tamam şöyle tutayım.
E, hayır.
O direğe kırıldı.
Tamam şöyle tut abi.
O ne? Bana ne ben sana Tuttu mu baba?
Sen de tut. Hayır, yaşasın kralım.
Ama öleceğim ben.
Tamam şu ucundan tut. Yaşasın kralım değil.
Yakasın kırıldı.
Yaşasın.
Annem daha güzel söyledi.
<laughs> Evet, listemi açayım. <laughs>
Bakabilir miyiz listene?
Tamam.
Al bunu, öp. Öp. Sen ne? Sen ne bak?
O da arkaya attı. Arkaya attı.
Ha, o arkaya attı.
Aldım.
Evet.
Yeter artık.
Ay dudaklar. Ay.
Şimdi ayağa kalkıyorsunuz. İkiniz de.
Ya Allah.
Kalkın.
Aman çok detay oldu.
Adam ayağı öyle kırılır. Kellenizi aldırırım sizin.
Daha ne aldıracağım?
Birbirinizin kulağını tutun. Gidin benim bir tane ayakkabımı getirin. Tek ayakkabımı. Öyle, öyle değil. Evet.
Derileri gibi ne yapıyor?
Tutun. Ayakkabımı almaya gittiler. Ayakkabımı alsınlar. Gelsinler. Daha bak onlar neler bekliyor neler. Neler bekliyor neler.
Ay yandılar baba.
Yaktım onların çırasını. Yaktım. Çekerek geldim.
Düştüğümüz durumlara bak.
Ama şöyle bir.
Ay ay ay.
Heh.
Nereye gidiyor bu?
Tamam bırak. Sana otur diyen mi oldu?
Al şu otur bana.
Ayakkabının birini de sen al.
Ha giyeceğiz mi?
Sen çok şımardın. Kokla ayakkabımı.
Ay.
Bir daha.
Yani bizi bugün öldürmeye niyetli.
Evet.
Daha sönmüş.
Ayakkabımı sen yere nasıl vurursun? Kazana sil.
Elim, elim burada elim.
Kazana sil ayakkabımı. Çabuk.
Ay.
Aferin.
Ayağını siler, bunu da siler.
Ben iyi, ben şey köleyim.
Ne kilosu?
Sakin ve e, iyi niyetli.
Kendini hemen çekme ya. Sen fenasın.
Her şeye uyan, böyle güzel.
Yalan yalan.
Her şeye uyarsın. Kokla bakayım.
Uya öyle. He?
Kokla bakayım ayakkabımı. Her şeye uyuyor musun bakalım. Psikoloji. Kokla.
Bakalım.
Hayır, burnunu sok içine. Burnunu sok, öptürürüm ayakkabımın altını.
Saçmalama. Abo.
Evet arkadaşlar, babam kırk numara giyiyor.
Abo.
<laughs>
Buradan duyulduk da
Bakayım başka ne var?
Ay.
Sorun olursa kırk numara.
Aynen. Hiç uğraştırmadan bizi söyledim.
Şimdi ayakkabımı öyle aynı bu şekilde, aynı bu şekilde tutacağım. Bak, aferin sana. Bu köle iyiymiş. Sen git bana bir tane çikolata getir.
Oo.
Yürü. Ayakkabımı da yanında. Ayakkabımı şöyle tut. Şöyle tut. El üstünde. He. Yürü. Git bana bir tane şey getir, çikolata. He, aferin, el üstünde tutuyor ayakkabımı. Nasıl ayakkabı?
Çok güzel.
Öp o zaman. Başına da koy. Hayır, öp, alnına koy. Alnına koy. Alnın koyar mısın? Alnına koy diyorum. Öp, alnına koy. He. Aferin.
Ben de seni göstereceğim.
Geldi.
Çikolata geliyor mu? Ver bakayım çikolata.
Öp diyor, alnına koy diyor, ben de şöyle yapıyorum anne.
Baba bundan mı istedin sen? Oo, çikolataya bakabilir miyim?
Herhalde bize çikolata verecek.
Kralımızın değerli ayakkabıları.
Evet, biz çok iyi hizmet ettiğimiz için ona bize çikolata ikram edecek.
Kralıma.
Evet.
Canınız mı siz?
Evet.
Al.
Saçmalama. Ben yemem.
Ben evet demedim, o evet dedi. Ben canım.
Al diyorum ya. Ben köle, ama ben kral değil miyim? Köleye alışmışım biliyor musun? Ben köleyim. Ye. Ye. Ye dedim. Ye. Kölem.
Ben yemem. Ben yemem. Ben yemem ya, git.
Bak ağzımda yediğimi veririm sana.
Saçmalama.
<laughs> Ağzımda.
Ya yedin mi?
Al diyorum.
Yemin et.
Al köle. Aç ağzını bakacağım.
Elinde, elinde.
Yememişsin ye. Ayakkabımın üstüne koymuş. Bu da atıyor yere. Al bakayım. Yiyin bakayım.
Yemem.
Yiyeceksiniz. Yiyeceksiniz. Onu, onu düştü yere, onu versin. Ben sana yeniden açayım.
Hile yapma lan.
Yedin mi?
Cebimde.
Tamam. Al ye bakayım.
Neyse kurumuş.
Ye ye.
Iy, o ayakkabının üstünde.
Yedin mi? Aferin. Sen de ye.
Ay.
Eşelendi. <laughs>
<laughs>
Yiyince böyle yaladı aklıma gözümün önüne geldi birden.
Ay Allah seni kahretmesin.
Baba.
Çikolata düştü arkadaşlar.
<laughs> Baba, sen bunlara
Ah.
Ya artık benim hakkım bitti.
otur dedin mi?
Hayır bu üç. Eğer bunu yemezsen tükürüp de vereceğim bu sefer.
Baba sen sen bunlara otur mu dedin?
Ay balgamlı balgamlı.
Otur dediğini duymadım.
Aferin Şura. Çok güzel. Aferin anneciğim. Ne kadar güzel şey yapıyorsun beni.
Yaparsa görürsün. Ne yapayım, daha ayağını uzatıyorum bana. Allah Allah.
O tarafını yaladı.
Ne bileyim anne.
Tümü ağzıma ye.
Hayır ya. Azıcık ısıracaksın al.
Hayır tüm yiyeceksin.
Ben tüm yedim.
<laughs> Ben lütfen ya.
Şimdi ağzı, ağzı attın zaten onu.
Ben de lütfen ben de.
Köleler yiyin bakayım.
Baba sen bunlara otur dedin mi? Duymadım.
Otursunlar bunlar bu sefer yoruldular.
Vicdansız arkadan konuşuyor.
Yediniz mi? Aferin size.
Çikolata güzelmiş bu arada arkadaşlar.
Ya.
Ama babam babam şey olmadı yani.
Ver bakayım.
O çikolatanın tadını bozdu biraz.
Baba, o, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çikolatanın tadını bozdu.
Heh, tamam. İyi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Bu hakkı kazanmıştım. Ödülümü madalyamı taktığı için.
Saçlarını çek bakayım.
Saçlarımı da bağlamasam.
Tamam yedim.
Sana ben ödül olarak ayakkabımı takıyorum.
Çok teşekkür ederim kralım. Buna layık gördüğünüz için beni. Ama saçımı da bağlamasan.
Hayır baba çıkartıyor.
Baba çıkartıyor baba, kralım kralım çıkartıyor kralım. Kralım çıkarttı.
Önemli değil, o ağzında gayrı gezdirdi onu.
<laughs> Bu ne ya?
Heh. Benim ayakkabılarım öyle özeldir.
Bir dakika, bir dakika ablam ayakkabı.
Boynunuzda gezdireceksiniz.
Senin böyle kolyen var mı?
Bak.
Senin var mı?
Heh, öyle dursun.
Benim de var.
Düz dursun.
<laughs> Şey bu arkadaşlar, mavi pırlanta.
Özel koleksiyon.
Evet. <laughs> Pırlantadan yapıldı.
Güzel kokuyor mu? Güzel kokuyor mu?
Acayip mis gibi kokuyor.
<laughs> Öleceğiz şimdi.
Git bana e, Fanta getir.
Ha, bunun içinde mi?
Onun içine döküp sana içireceğim. Fanta getir.
Vay be!
O zaman bana bunun içinde mi demezsin. Bana karşılık vermesin.
Hayır, bunun içine mi koyup mu getireyim?
Kölesiniz. Hayır, elinde getir. Bardağı doldur.
Ha tamam, özür dilerim kralım.
Açık vardı orada Fanta.
Tamam kral.
Yürü. Bana Fanta getir.
Özel kolyemle gel.
Sen nasıl olsa bir gün köle olacaksın Ferdi. O zaman seni ben göreceğiz.
Dur. Kral otuşu bu muydu? Buydu değil mi kral otuşu?
Ama arkadaşlar şöyle bir şey var.
Bu da benim tahtım.
Ee, siz daha beni tanımıyorsunuz.
Bu da benim tahtım.
Ferdi'yi böyle evde falan köle yapacağımı sanıyorsan oluyor. Onu var ya bütün çevreye, dışarıya, market ne ararsanız.
Oo baba çok büyük konuştu.
Bitti o. Bitti. Bu zaten bu böyle kalmayacak.
Baba.
Bardağı dök.
Böyle birkaç seri çekeceğiz ya. O zaman görüşeceğiz Ferdi'yle.
Evet.
Bunlar benim için bir hiç yani şu anda.
Baba. Babam orada yutkunuyor.
Görüşeceğiz. Tarihe, tarihe geçeceğiz. Göreceksiniz.
Vallahi var ya, sizin sayenizde on numara rahat ettim kralım.
Al.
Boynum ağrıdı ya. Şu
Hayır.
Anne kralı alkışlar mı?
Sen karışma.
Getir Fanta.
Al.
Çekil. Fantamı getir.
Oo ne güzel bardak koymuş.
Buyurunuz kralım.
Şöyle alırım ben. Kralım ya.
Kafan çek de içtiğini görsün.
Zehir falan koysaydın.
İçine tükürdün mü?
<laughs> Yok. Allah tükürmedim.
İnanma.
<laughs> Tükürmüştüm. <laughs> Şaka şaka vallahi tükürdüm. Allah belamı versin ki tükürmedim. Ay yemin ederim tükürmedim. Allah belamı versin ki tükürmedim. Yemin ederim tükürmedim.
Ay, Allah seni kahretmesin.
Al.
Allah seni kahretmesin.
Kolum ağrıyor, koluma vurma. Kralın koluna vurulmaz.
Yemin, yemin ederim tükürmedim.
Al şuradan bir yudum iç.
Yemin,
Vallahi tükürmedim.
İç.
yemin ederim. Arkadaş yemin ederim tükürmedim. Yemin ederim. <laughs>
Bir yudum da sen. Gel buraya.
Hep senin yüzünden oğlum başımıza geliyor bizim.
Gel buraya. Gel buraya.
O da üç tane tükürdüm. <laughs>
Bu artık içilmez.
Bu arada burnumun direği kırıldı.
Eğitmemiz gerekiyor.
Bu artık içilmez.
Burunlar direğe kırılmış baba.
Sıkıldım ben.
Ben de çok sıkıldım.
Burnumun direği kırıldı.
Tahtımı getirin. Beni bir tur attırın şöyle.
Taht.
Kalkın, ben size taht yapacağım. Kalkın.
Oo ben buldum, anladım ben.
Kalkın. Bağlaşayım ben şöyle ellerinizi.
He, daha neler, biz nasıl, sen nasıl taşıyorsun be, deli misin sen?
Biç miyiz biz?
O zaman şöyle yapacağız. Elinizi tutun, bacaklarımı kaldırın. Kaldır.
Ya nasıl kaldırayım ben seni ya?
Kaldır.
Şöyle yapalım bari, öbür daha mı kolay olur? Şöyle.
Kaldır he. Gezdirin beni. Arkamdan çekme şöyle. Aa düşürüyorlar.
Anne.
Gezdirin. Tahtıma götürün.
Anne düşürüyor.
Tahtıma götür beni. Tahtıma götür. Tahtıma götür. Yavaş. Ah kolum. Ah.
İyi oldu.
İyi oldu dedi baba.
Şu kırlenti getir bakayım yastığı.
Anam yoruldum vallahi.
Baba annem iyi oldu dedi.
Tamam getir. O yastığı da getir, o yastığı da.
Anam yoruldum.
Onun arkasına koyacağım.
Baba iyi oldu dedi.
Ferdi kaç kilosun? Ha le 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 le.
Dur bakalım. Dur bakalım köle.
A, baba bir şey söyleyeyim. Annem de aynı sana iyi oldu dedi. Ay, e, şey dedin ya.
Sen karışamazsın. Sen orada kameramansın bir kere.
Kalım kalım ağzı.
Sen karışamazsın.
O benim vezirim.
O benim, ay
Ses!
Baş vezirim.
kolum şey dedim ya. Ona iyi oldu.
Küçük başvezir seni.
Ya lütfen ayakla ilgili bir şey olmasın artık ya lütfen ya.
Of, işte burnumun direği sızlıyor ya.
Vallahi boynum ağrıdı nasıl ayakkabı.
Benim fistanım nerede? Şu bir fistan var ya, şöyle giyiyor fistanı.
Ne fistanı? <laughs>
Bacak diktireceksiniz bana.
Fistanı yok hafta.
Ha kaftan, fistan.
Haftanız odalar dikilme şu an kralım.
Tamam.
Terziler bitmek üzere.
<laughs> Terzi.
Evet.
Evet. <laughs>
Evet, sen de aralarını kapatın.
Bir şarkı söyle bakayım bana.
Şarkı söyle.
He, Yıldız Tilbe'den olsun.
Alo, buyurun. Artık şey şu an ulaşılamıyor.
Ne yapıyorsun?
Videodayım. <laughs> Hadi görüşürüz. Arıyorlar, ne yapayım, hayranlarım durmuyor.
Şarkı söyle bakayım bana. Sesi çıksın. Şarkı söyle müziği.
Bu hangi yabancı dil? Hangi dil bu? Hangi dil şarkını söylüyor?
Bizanslardan söylüyorum. Seni Bizans köpeği.
Sen ağlama, dayanamam, ağlama gözüm.
Soy... Soytarılarım benim.
Bak yine arıyor.
Sen görürsün kurtarayım.
Artık şey şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra mesaj bırakınız. Dıt dıt.
Sen de o benim daha hayal gücüm ne kadar kuvvetli hiç bilmiyor.
Tamam, kolyelerinizi çıkarabilirsiniz.
Göreceğiz. Ay ay hemen çıkaralım. Hemen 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 şura hemen. Gel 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 çıkaralım hemen.
Anam, anne ne yapıyor?
Rahatsız otur.
Annenin o köle.
El, ellerini arkaya birleştir.
Gitmedi ki.
Ellerini arkana birleştir.
<laughs> Yine baba ne yapıyor baba?
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Ne köle varmış arkadaş, yemin ederim ya. Ne yap?
Ferdi bak kötü bir şey yapma ha.
Karakola mı götür?
Çok kötü.
Vazgeçtim, oynamıyorum ben. Oynamıyorum.
Getir.
Oynamıyorum ben.
Ben getir diyorum sana.
Yapma.
<laughs> Ama yeter daha.
Baba bunlar
<laughs> Hmm.
Babam ne getiriyor Allah bilir.
Anam vallahi bir şey getirmeye gidiyor.
Kedi yavrusunun annesini şey...
Ben kölelerime çok iyi bakarım. Az geri git bakayım.
Yoğurt mu getireceğim? Biz köpek miyiz? Hayvan mıyız?
Hadi bakalım.
O ne Ferdi?
Yoğurt kim önce bitirecek?
Ama saçlarımı tutar mısın babacığım?
Diyordu tamam, beni o beni ilgilendirmez. Haydi.
Ama içine giren yoğurdun.
Haydi.
Üç, iki,
Allah'ım ya Rabbim bizi ne hallere. Ya biz biz insanız ya.
Dalın.
Yanına, yanına su, yanına su koyaydın iyi olur.
üç. Bir dakika.
Dalın.
Üç, iki, bir, başla.
Bir dakika.
Baba saç.
Hepsini bitirmek zorunda mıyız?
Yok, biraz yiyeceksiniz. Ben size durun derim. Yiyin.
Saçlarımı, saçlarımı tutar mısın kral?
Tutamam, ye.
Nasıl yiyeceğim böyle?
Ye.
Oğlum yenmiyor.
Dur, yüzümü ne yapıyorsunuz diyorlaydınız.
Ay.
Ama yüzümü cimcikliyor bu ya.
Hadi bakayım.
Baba bunlar sana bir iş çeviriyor ama.
Ya. Size bir sürprizim var.
Adamlıyor.
Ay.
Damlasın.
Allah'ım bu halimiz nedir?
Yediğiniz yoğurda yediğiniz yoğurda tükürmüştüm.
Ay burama kaçtı.
<laughs>
Gerçek mi diyor?
Yakasın kötülük. Evet. Size ben tertemiz yoğurt mu getireceğim kendi elimle kral olarak? He? Ben bir kralım.
Ama biz görmedik.
Pis köleler.
Kusmaya gidiyorum.
Görmedik ama biz.
Evet.
Ay yeter değil mi?
Şöyle şöyle, şöyle yanaşın.
Bence de yeter bu kadar rezillik.
Şöyle yanaşın. Sen de yanaş.
Ya tasma takaydın tam olaydı.
Yanaş.
<laughs> Bence de.
Tas, tasma takacaktım. Az daha yanaş.
Ne yapıyorsun?
Yanaş. Annene yanaş.
Ne yapıyorsun Ferdi?
Kafamıza mı oturacağım?
Yanaş.
Aa, baba ne vuruyor?
Şimdi kral olmak kolay değil. Koca bir ülkeyi yönetiyoruz.
Tabi tabi.
Ben bu... Evet arkadaşlar.
Uçtu uçtu omzum.
Anam omuzum gitti.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bizde, bizim de sonumuz geldi arkadaşlar.
Yeter bunlara bu kadar. İnşallah bir daha kral olursam, <laughs> inşallah olurum.
Kesinlikle olamaz artık.
Olursam.
Kesinlikle. Bundan sonraki bütün oyunlarda elimden ne geliyorsa yapacağım. Bu köle olsun diye sırf.
Eğer, eğer...
Bak nasıl köle olunuyormuş evin dışında. Evin dışında görecek o.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben çok eğlendim vallahi.
Evet ben gidiyorum arkadaşlar.
Çok güzeldi. Biri çolak kaldı, biri sakat kaldı.
Şöyle kal.
Bunlar çöpe. Çöpe atacak. Aslında götürüp bunları çöpe atsaydım ya teker teker. Ama çok
Başka ne yapacağız zaten? Bittik tükendik at yani biz artık.
çok memnunsunuz değil mi kraldan?
Tabi tabi.
Tabii çok çok.
Üf, bayıldık, harikayız.
Elimi öptüler, ayağımı öptüler, ayakkabımı yaladılar.
Her yer, her şey.
Ayakkabımı kokladılar.
Kralımızı çok seviyoruz.
Bugün ayakçı köle olduk yani.
Abo.
Sırf ayaktan gittik.
Arkadaşlar, Bunlar, bunlar, bunların miadı doldu.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Bunlar zaten ben belediyenin çöplüğünden aldıydım.
Terliklerim şekil, önümden çekil.
Belediyenin çöplüğünden aldıydım. Şimdi bunları kulağından tutup çöpe atıp geleceğim. Yürüyün bakın.
İnsanlar geçiyor, rezil olduk. Rezil olduk yine ya. Allah'ım ya.
Araba geliyor değil mi?
Allah. Ferdi, Allah seni kahretmesin Ferdi. Sen bittin sen.
Bunları çöpe atıyorum arkadaşlar. Zaten belediyenin çöplüğünden aldıydım. Belediyenin çöpünden aldım bunları ben. Belediyenin çöpünden.
Öne geç. Lan öne.
Damla öne geç. Arkadaşlar bakın şimdi bunları çöpe atacağım. <laughs> Konteynerin içine atsam mı ki?
Artık, artık girdim, girdim, girdim.
At.
Şuraya şuraya.
Çök, çök, çök oraya.
Tamam artık yeter.
Bunları burada bıraktım. Bakın çöp kovasının yanındalar bak. Çöp kovasının yanında. Hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar.
Ferdi. Bunu sana soracağım Ferdi.
He he sorarsın.
Ferdi.
Sorarsın. <laughs> Sorarsın sorarsın.
Aa, terliklerim çıkıyor.
<laughs> Terlikleri düştü. Siz ben çöp attım. Niye geri geliyor? Bunlar amma pismiş.
Sen de ayağın kadar pis değiliz ama.
Evet.
Evet.
Evet, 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 sen misin oğlum?
Evet arkadaşlar.
Evet, kameralara kaldık.
Gel.
Abone olmayı, like atmayı lütfen.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.